Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Özel Pendik İyi Dersler Ortaokulu Fen Bilimleri dersine hoş geldiniz. Ben Musa Yaman, Fen Bilimleri öğretmeniyim. Bugün 6. ünitemiz vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı ünitesine başlayacağız. Burada 3 bölüm, 3 ana başlığımız var. Denetleyici ve düzenleyici sistemler 1. bölümümüz, duyu organları 2. bölümümüz, sistemlerin sağlığı 3. bölümümüz. Çok önemli bir konu işleyeceğiz. İlk olarak 1. bölümde sinir sistemimizi, yani denetleyici ve düzenleyici sistemler içinde birinci bölümümüz bu. Sinir sistemi, iç salgı bezleri, çocukluktan ergenliğe geçiş, ergen sağlığı, denetleyici düzenleyici sistemlerin diğer sistemlerle düzenli ve eşgüdümlü çalışmasına değinmeye çalışacağız. Bu bölüm bittiğinde, yani birinci bölüm denetleyici ve düzenleyici sistemler bölümümüz içerisinde sinir sistemini model üzerinde gösterebilmeniz gerekecek bu bölüm bittiğinde. Yani yerlerini şekil, şema üzerinde gösterebilmemiz gerekecek. Merkezi ve çevresel sinir sistemlerinin görevlerini açıklayabileceksiniz bu bölüm bittiğinde yine. İç salgı bezlerinin vücut için önemini fark etmenizi bekliyoruz bu bölümden. Çocukluktan ergenliğe geçişte oluşan bedensel ve ruhsal değişimlerin neler olduğunu yine keşfetmenize yardımcı olmaya çalışacağım. Ergenlik döneminin sağlıklı geçirilmesi için neler yapabileceğimizi öğreneceğiz. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin diğer sistemlerin düzenli ve eşgüdümlü çalışmasına olan etkilerini değerlendirmeye çalışacağız.
Vücudumuzda bildiğiniz gibi bir sürü sistem var. Solunum sistemimiz var, dolaşım sistemimiz var, sindirim sistemimiz var. Değil mi? Bir sürü sistemimiz var. Ve bunlar birbirleriyle işte kemiklerimiz var, damarımız var, kanımız var. Hepsinin bu vücutta bulunduğunu biliyoruz. Ve bunlar ne yapmaktadırlar? Eşgüdüm içerisinde çalışmaktadırlar. Vücudumuzda gerçekleşen olayların düzenli, birbiriyle uyumlu ve sorunsuz olması sinir sistemiyle iç salgı sisteminin oluşturduğu denetleyici ve düzenleyici sistem tarafından kontrol edilmektedir. Şimdi konumuza bu ön girişten sonra yavaş yavaş mikro kitabımızdan başlamaya çalışalım. Evet, mikro kitabımızdan devam edecek olursak demiştik. Vücudumuzda bütün sistemlerin, biraz önce saymaya çalıştım, birbiriyle uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını sağlayan sisteme denetleyici ve düzenleyici sistem denir. Denetleyici ve düzenleyici sistem ikiye ayrılır. İki ana başlıkta inceleyeceğiz bunu. Bir, sinir sistemi. İki, iç salgı sistemi. Bu arada şunu söyleyeyim. Denetleyici ve düzenleyici sistem deyince hani ne anlamalıyız? Biz uyuyoruz değil mi arkadaşlar? Uykumuzda nefes alıp veriyoruz. Evet. Yani tamamen uykuda nefes alabiliyoruz. Kan dolaşımımız devam ediyor. Kalbimiz atmaya devam ediyor. Bunu bir dikkatinize vermek istedim. İkincisi, uyurken biri bize ismimizle bağırdığı zaman uyanıyoruz. Demek ki aslında uyurken acaba duyabiliyor muyuz? Sonra uyanıkken yürüyoruz. İstediğimiz hareketi mesela birini görüyoruz, merhaba diyoruz. Düşünerek konuşuyoruz. Bilinçli bir şekilde bir şey yapıyoruz. Elimizi uzatıyoruz ki şu günlerde pek el sıkışmıyoruz ama bunu da yapıyoruz. Yani kısaca vücudumuzda acaba bilerek ve bilmeyerek yaptığımız şeyler var mı? Uykumuzda veya uyanıkken yaptığımız şeyler var mı? Vücudumuz 24 saat çalışıyor mu? Evet, bunların hepsine evet dediğinizi duyar gibiyim. O zaman denetleyici, düzenleyici sistem kısaca bizi yöneten, vücudumuzda örneğin ne diyoruz? İşte kolum ağrıdı diyoruz. Örneğin başım ağrıdı diyoruz. Uykumuz geldi diyoruz. İşte sinirleniyoruz. Yani kısaca vücudumuzdaki bütün duygularımızı, her türlü hareketlerimizi, kalbimizle, kalbimiz sayesinde kanın vücutta dolaşmasını 24 saat, nefes alıp vermemizi, bir şey yediğimizde onu sindirmemizi, yediğimiz şeyin ne olduğunu vücudumuzun anlamasını, kısaca bütün bu her şeyi denetleyici düzenli sistem kontrol ediyor. O zaman vücudumuzun en önemli sistemi diyebiliriz herhalde. Bizi yöneten yöneticimiz diyebiliriz. Uyuduğumuzda bile bizi yöneten yöneticimiz diyebiliriz. Uyuduğumuzda bile duymamızı sağlayan sistem diyebiliriz genel olarak. Ve ikiye ayrılıyor. Ne demiştik? Sinir ve iç salgı diye. Biz önce sinir sisteminden başlayacağız. Şimdiden hatırlatayım, konumuzda Pek sevmediğinizi biliyorum maalesef ama biraz fazla ezber var. Bu konuyu dinledikten sonra yazarak çalışmanızı, tabii ki de okuyarak çalışanlar olabilir, saygı duyarız ama yazarak çalışmanızı özellikle belirtiyorum. Tekrar tekrar dinleyerek anlamadığınız yerleri de buradan takip etmenizi öneririm. Ama özellikle yazmazsak ezberlemekte biraz zorlanabiliriz. Öncelikle sinir sistemini işleyeceğiz demiştik. Sinir sistemi de merkezi ve çevresel olarak ikiye ayrılıyor. O merkezi de beyin ve omurilik olarak ikiye ayrılıyor. Beyin de beyincik ve omurilik soğanı olarak ikiye ayrılıyor. Öncelikle buraya dikkat etmeliyiz. Yani biz genel olarak insanlar beyin dediğimizde beyin, beyincik, omurilik soğanı, omurilik hepsini kastediyoruz. Ama aslında beyin dediğimizde beyincik ve omurilik soğanı anlaşılacak ve bir de omurilik var. İşte bunların ne demek olduğunu daha detaylı olarak şekiller üzerinde de işleyeceğiz. Önce ne demiştik? İkiye ayrılıyor. Bunlardan birincisi sinir sistemi. Vücudumuzda sinir sistemi ne yapıyor acaba? Onu öğrenmeye çalışalım. Vücudumuzda öğrenme, hareket etme, hafıza, koklama, yani hafıza derken hani bir şey ezberliyoruz, kafamızda tutuyoruz. Koklama, görme, duyma, düşünme, korku gibi birçok davranışı gerçekleştirmemizi sinir sistemimiz sağlıyor. Sinir sistemimizin bu işleri yapması için vücudumuzun her yerine dağılması gerekir. Örneğin kafamızda sadece beyinden ibaret olsaydı biri yanımızdan yaklaşık kolumuza hafifçe bir iğne batırsaydı örneğin biz bunu algılayamayacaktık. Veya elimiz hızlıca sıcak bir şeye değdiğinde biz onun sıcak mı soğuk mu olduğunu sadece beynimizden yapıyor olsaydık, elimizde bununla ilgili bir algılayıcı ya da bir görüntüleyici gibi şeyler olmasaydı biz o zaman vücudumuzu nasıl kontrol edecektik? Bunu düşünelim. Yani sinir sistemimizin bu işleri yapması için hangi işleri koklamadır, öğrenmedir, hareket etmedir, duymadır, bu işleri yapması için vücudumuzun her yerine dağılması gerekir. Şimdi şekle dikkatlice bakmanızı istiyorum. Şekle dikkatlice bakmanızı istiyorum. Buraları görüyorsunuzdur sanıyorum şeklimizde. Her yerlerimizde dağılmış bir şeyler var. Bunlar ne acaba? Evet, sinir sisteminin üyeleri tabii ki. Vücudumuzun her yerine dağılmışlar. Peki. İşte bu nedenle sinir sistemimizde milyarlarca sinir hücresi. Sinir hücresi deyince hemen burada şeklini görebilirsiniz. Sinir hücresinin bir diğer adı da kitaplarda görebilirsiniz, nöron. Hatta hastaneye gittiğimizde nörolojiye yani gittik deriz. Sinir hücresi, diğer adı nöron.
Ne diyorduk? İşte bu nedenle sinir sistemimizde milyarlarca diyorduk. Sinir hücresi ucuca gelerek birleşir ve vücudumuzu bir ağ şeklinde sarar. Sinir hücrelerine nöron denir. Evet, bir ağ gibi sardılar. O zaman birisi biz uyurken ayağımızın altına dokunsa, hani gıdıklama deriz biz ona. Hemen uyanırız ya da uyanmadan önce ne yaparız? Ayağımızı çekeriz. O zaman uykuda dahil bu sistem çalışır halde. Evet, ona dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi merkezi sinir sistemini işlemeye başlayalım. Beyin. Önce tabii şekle, pardon, önce şekle bir bakalım. Şeklimize bakmadan geçmeyelim. Beyin zaten hepinizin bildiği gibi, değil mi? Görüyorsunuz zaten. Evet. Peki ne var burada? Beyincik var. Beyincik beynimizin, yani bütün olarak düşünürsek arka alt tarafı gibi düşünelim. Bir de omurilik soğanı var burada, köprü gibi bir yer. Yani beyinle, beyincikle omurilik arasında, bakın omurilik zaten geri kalan, vücudumuza neredeyse belimize kadar uzanan omurilik var. Bir otoyol gibi düşünün. Burada onun bağlantısını sağlayan yeri köprü gibi düşünelim. Evet, yerlerine çok önemli. Bunu mutlaka ezberlemeliyiz. Yani beynin nerede? Beyincik nerede? Şu an burası ön tarafımız. Onu sanıyorum anlayabildiniz. Yani yüzümüzün olduğu taraf. Burası kafamızın arka tarafı. Yani ensemizin olduğu yere yakın yerde ne var? Beyincik var. Omurilik soğanımız da ortada köprü gibi bir yerde. Ve alta doğru uzanan yerde de omuriliğimiz var. Önce yerlerini mutlaka şekilsel, hatta bunu kabataslak çizmenizi tavsiye ederim. Evet, o zaman şimdi merkezi sinir sistemimize tekrar dönelim. Beyin. Beynimiz kafamızın içerisinde yer alır. Sağ ve sol olmak üzere iki lobdan oluşur. Beynin görevleri şunlardır. Bunları ezberlememiz gerekiyor. Biraz önce değinmiştik. Öğrenme, hafıza, yönetim merkezidir. Duyu organlarımızdan göz, kulak, burun, yani duyuyla ilgili gelen bilgileri değerlendirir. Yani örneğin elinize buz aldınız. Bunun soğuk olduğu neydi? Bütün vücudumuz, şuraya tekrar dönmek istiyorum, hatırlayalım. Bütün vücudumuzu bir ağ gibi sarmıştı. Hani internet ağı nasıl bütün dünyayı sarıyor? Bizim de vücudumuzu sardı. Ne diyorduk? Duyu organlarımızdan, örneğin derimizden, yani elimize bir buz aldık. Bunun soğuk olduğu nedir? Gelen bilgi oluyor. Bu bilgi o zaman nereye geliyor? Beyine geliyor, değerlendiriliyor. Biz ondan sonra ona, beynimiz onu soğuk olarak algıladığı için ne yapıyoruz? Biz onun soğuk olduğunu anlıyoruz. Hani burada şöyle biraz dinlendirici de olsun, biraz da sohbet etmek gibi de olsun. Şöyle değerlendirelim.
Eğer gerçekten elinize bir buz parçası alsak ve eliniz kibritle yanıyor diye kendinizi inandırsanız elinizin yandığınızı sanarsınız. Ya da bir ateşin üzerinde yürüyen insanları görmüşsünüzdür, tabii denemenizi tavsiye etmem. Kendilerini motive ederek ateşin üstünde yürüyorlar ve o ateşi de pek hissetmiyorlar. Yani bunun psikolojik boyutu da var. Onu da hatırlatmak istedim. Konumuza tekrar dönelim. Yürüme, koşma, oynama, konuşma. Yani benim şu an yaptığım gibi istemli şeyler bunlar. Yürüyoruz, elimizi uzatıyoruz, zıplıyoruz, koşuyoruz. Bunlar istemli hareketler. Bunları beynimizle yapıyoruz. Peki. Öğrenmeyi de neyle yapıyorduk? Beynimizle. Yani şu an ben beynimi kullanarak size ders anlatıyorum. Siz de beyninizi kullanarak öğrenme işini gerçekleştiriyorsunuz. Bunu isteyerek, istekle, sevinçle yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Peki. Düşünme, hayal kurma, acıkma, susama, uyku, heyecan, korku gibi faaliyetleri düzenliyormuş yine. Neresi? Beyin. Kan basıncını, vücut sıcaklığını ve vücudumuzdaki su miktarını ayarlıyor. Kan basıncı, vücut sıcaklığı ve vücudumuzdaki su miktarını ayarlıyor. Yine buna dikkat edin, beyinle. Beyincik, omurilik soğanı ve omurilik yardımıyla diğer sistemlerin çalışmasını düzenliyor. Yani beynin diğer bölümleri olan beyincik, omurilik soğanı ve omurilik yardımıyla diğer sistemlerin çalışmasını düzenliyor. Burayı her yer çok önemli, ezberlememiz ve mantığımıza yatırmamız gerekiyor. Beyincik ve omurilik soğanı beynin bölümlerinden. Yani şekilde görüyoruz. Omurilik soğanımızın olduğu bölgeyi, bir de beyinciğimizin olduğu bölgeyi. Beynin neymiş? Bölümlerindenmiş. Peki beynin görevlerini incelemiştik. Bölümlerinin ne işe yaradığına bakalım. Beyincik, hani ensemizin orada olduğunu söyledik. Yani beynimizin alt tarafı, arka alt tarafı dedik. Beynimizin arkasında ve alt tarafında yer alır. Beyinciğin temel görevi vücudumuzun, bakın burayı altını üstünü çizelim, dengesini sağlamaktır. Beynimizin arkasında ve alt tarafında yer alır. Bunu mutlaka bilmeliyiz, evet. Beyinciğin temel görevi vücudumuzun dengesini sağlamaktır. Yeni doğan bebeklerde beyincik gelişmediği için bebekler dengelerini sağlayamaz. Ortalama 1-1,5 yaşında beyincik gelişimiyle çocuk yürümeye başlar. Yani aslında beyincik gelişmiş olarak doğsaydık herhalde belki de 1-2 gün sonra yürümeye başlayabilirdik. Çünkü niye? Dengemizi sağlayabilirdik. Ama 1-1,5 sene içerisinde burası gelişiyor ve biz de çocuğa yürümeyi öğretmeye çalışıyoruz. O sadece süreci biraz hızlandırabilir. 1 yaşında yürür. O yüzden çocukları bu konuda çok zorlamak gerekmiyor diye düşünüyorum. Peki bunu anne babalar bilir zaten.
Ortalama 1-1,5 yaşında beyincik gelişince çocuk tabii dengeyi kurmaya başlar ve yürümeye başlar. Çeşitli durumlarda vücudumuzun dengesi bozulursa beyincimiz devreye girer. Örneğin yürüyoruz. Tabii yapmıyoruz bunu ama diyelim bir arkadaşımız bizi itti ve dengemiz bozuldu, düşmek üzereyiz. Hemen beyincimiz devreye giriyor ve kendimizi toparlamamızı. Eğer çünkü birinin bizi ittiğini ya da farklı bir örnek verelim. Yürüyoruz, ayağımız bir yere takıldı ama biz takıldığını görmedik. Yani bir farkında değiliz ve birden dengemiz bozuldu. Örneğin sağımıza doğru düşmeye başladık mesela. Beyincik hemen devreye giriyor ve diğer tarafa doğru hızlıca hareket etmemizi sağlıyor. Örneğin. Acaba bunları nasıl yapıyor? Duyu organlarımızdan veya vücudumuzun diğer kısmından gelen bilgileri alarak dengemizi sağlıyor. Yani beyincik bir yerlerden bilgi alıyor ve bizim düştüğümüzü anlıyor ve tekrar dengemizi kurmamıza yardımcı oluyor. Ayrıca beyincimizin kol ve bacak gibi iskelet kaslarımızın birbiriyle uyumlu çalışmasını düzenleyerek hareketlerimizin dengeli olarak gerçekleşmesini sağlar. Yani kol ve bacaklarımız yürürken örneğin ne yapıyoruz? Sağ ayağımızı ve sol kolumuzu öne doğru atıyoruz dengemizi. Peki hiç şöyle denediniz mi bilmiyorum. Sol ayak sol kol, sağ ayak sol kol aynı anda ileri atarsanız biraz problem yaşayabilirsiniz belki de. Bu da yine beyincikle alakalı konular. Peki diğer bölümümüz omurilik soğanına geldik. Omurilik soğanımız beyinle omurilik arasında yer alır. Hani bir köprü gibi benzetmesi yapmıştım. Şekilden de görüyorsunuz şu an. Beyinle omurilik arasında sinirlerin geçişini sağlayan bir köprü görevi yapar. O zaman çok önemli. Çünkü vücudumuzdan gelen bilgileri biz nereden alıyorduk? Sinirlerden alıyorduk. Örneğin ayağımızı biri kaşıdı, nereden alıyorduk? Oradan. Örneğin midemizde bir olay var. Oradaki sinirlerden bilgiler alacağız. Bunların hepsi nereden? Omurilik soğanından geçiyor. O zaman burası çok önemli. Böylece beyin ile diğer vücut organları arasındaki bağlantı yeri. O zaman gerçekten çok önemli. Eğer bu bağlantı yerine bir şey olursa o zaman vücudumuzdan gelen bilgiler beynimize gelemeyecek demektir. O zaman da çok ciddi problem demektir. Böylece beyin ile diğer vücut organları arasında bağlantıyı ne yapmış olduk? Sağlamış olduk bu bölgeyle. Omurilik soğanı isteğimiz dışında çalışan iç organların kontrol merkezidir. Bu çok çok önemli. Örneğin uyuduk, soluk alıp veriyoruz değil mi uyurken? Peki örneğin konuşurken bunu isteyerek yapmıştık, değil mi? Yürürken bunu isteyerek yapmıştık. Siz beni düşünüyorsunuz, dinliyorsunuz, anlıyorsunuz, isteyerek bunu yapıyorsunuz. Peki soluk alıp verirken şimdi konuştuğum için fark ettiniz. Halbuki dersin başından beri soluk alıp veriyorsunuz ve muhtemelen farkında bile değilsiniz. Bunu omurilik soğanı yapıyor çünkü ve isteğimiz dışında çalışıyor. Yani biz soluk alıp veriyoruz, soluk alalım, verelim, alalım, verelim şeklinde mi yapıyoruz? Veya kalbimiz ne yapıyor? Dolaşım.
Kalbimiz ne yapıyor? Dolaşım yaptırıyor kanımıza. Peki biz şu an kalbimiz at, kanı elime kadar gönder, oradan geri dönder diyor muyuz? Demiyoruz. Demek ki dolaşım sistemini de, sindirim sistemini de, boşaltım sistemini de kontrol ediyor bizim isteğimiz dışında olan şeyler. Ayrıca kusma, yutma, öksürme, hapşırma, çiğneme, nefes alma gibi olayları kontrol ediyor. Omurilik soğanımızın gerçekleştirdiği görevler hayatımızın devam etmesi için çok çok önemlidir. Bu nedenle omurilik soğanının zedelenmesi durumunda hayati tehlike yaşarız. Aman aman diyelim. Bundan uzak duralım. Burayı tekrar etmek istiyorum. Omurilik soğanımızın gerçekleştirdiği görevler hayatımızın devamı için çok önemlidir. Mesela soluk alıp veriyoruz. Eğer omurilik soğanımız zedelenirse soluk alıp vermemizi kontrol ediyordu. Aman hayatımız tehlikeye girer. Veya dolaşım sistemini düzenliyordu. Eğer burada bir arıza olursa ne olacak omurilik soğanımızda? <clears throat> Kalbimiz dolaşım sistemi arıza yapabilir. Çalışmayabilir. O zaman buradaki hayati tehlikeden ne kastedildiğini sanıyorum anladınız değerli öğrencilerim. Omuriliğe gelmek istemiyorum. Bunu diğer derste daha ayrıntılı bir şekilde işlemeyi düşünüyorum. Hepinize buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler.